Merhaba arkadaşlar, Tetra Yayınları TYT Biyoloji Branş Denemesi'nin 48.sini çözüyoruz. 1. 9. sınıfta okuyan Aleyna, hücre iskeleti elemanları konusuyla ilgili aşağıdaki performans ödevini hazırlıyor. Aleyna'nın hazırladığı performans ödeviyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Hücre iskeleti elemanları hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunabilir. Doğru. Bitkilerde de hayvanlarda da bulunur. B. Hücredeki yer değiştirme, şekil koruma, organel sabitleme gibi olayları gerçekleştirirler. Doğru. C. Mikrofilamentler kas kasılmasında görevlidir. Doğru. Kas kasılmasında görev alırlar. D. Mikrotübüller prokaryot ve eukaryotlarda kamçı oluşumunu sağlar. Yanlış. Prokaryotlarda hücre iskeleti elemanları bulunmaz çünkü. E. Mikrotübüller paramesyumda sil oluştururken mikrofilamentler amipte yalancı ayak oluşturur. Doğru. Cevabımız D. 2. Enes öğretmen derste tahtaya çizdiği hücre bölünmesi evrelerini Burcu'dan sıralamasını istiyor. Burcu sıralamayı doğru yaptığına göre Burcu'nun yapmış olduğu sıralama aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Baktığımızda hücre bölünmesinin evrelerini sıralamamız gerekirse 3 numara profaz evresi. Daha sonra 2 numara metafaz. Çünkü kromozomlar ekvatoral düzleme dizilmiş. 1 numara anafaz. Kromozomların kardeş kromatitleri zıt kutuplara çekilmiş. 4 numara ise telofaz. O halde sıralamamız 3, 2, 1 ve 4. Yani cevabımız A seçeneği. 3. Optimum koşullarda gerçekleşen bir tepkime bilinmeyen bir sebepten dolayı T1 anında duruyor. Buna göre reaksiyonun T1 anında durmasına ifadelerinden hangilerinin neden olduğu söylenebilir? 1. Ortama aktivatör eklenmesi. Aktivatör devam etmesini sağlardı. Tam tersi durdurmazdı. 2. Sıcaklığın 65 dereceye çıkması. Bu tepkimeyi durdurabilir. Çünkü yüksek sıcaklıklarda enzimin yapısı bozuluyor ve çalışmıyor. 3. Ortama substrat eklenmesi. Hayır, bu da durdurmazdı. 4. Ortama civa, kurşun ve benzeri maddelerin eklenmesi. Doğru, bunlar da inhibitör etki gösterebilir. Yani durduracak etkeni sorduğu için cevabımız 2 ve 4 olacak, C seçeneği.
4. Aşağıda verilen soy ağacında taralı olarak gösterilen bireyler MN kan grubuna sahiptir. Buna göre soy ağacında verilen numaralı bireylerden hangisinin mutasyon sonucu oluştuğu söylenebilir? En alt köşeden başladığımızda taralı bireyler MN kan grubuymuş. Yazalım. MN kan grubu. 4 numara MN kan grubu ise anne veya babadan birinin MM, diğerinin de NN kan grubuna sahip olması gerekiyor. Ki 4 numara MN kan grubu olsun. O halde şunu diyebiliriz ki 5 numarada kesin olarak MN olacaktı. Yani burada bir mutasyon var. Devam edelim diğerine. Cevabımız belli ama diğer kısımları da yerleştirelim, taralı yerleri. MN, burada MN. Burada yine aynı şekilde MM ya da NN olacak. Daha sonra bu kısımlar da aynı şekilde oluyor. MM ya da NN değişebilir bu durumlar. Ama şunu diyebiliriz ki kesin olarak 5 numara MN kan grubuna sahip olması gerekirken mutasyona uğramış. Cevabımız E. 5. Sınıflandırmanın temel birimi türdür. Birbirine yakın ve benzerlik gösteren türler bir araya gelerek cinsleri oluşturur. Benzer cinsler aileyi, benzer aileler takımı, benzer takımlar sınıfı, benzer sınıflar şubeyi ve şubeler alemi oluştururlar. Buna göre aşağıda verilen canlı çiftlerinden hangileri aynı sınıf içerisinde yer alır diyor. A seçeneğine baktığımızda deniz yıldızı derisi dikenli, kirpi ise memeli. Aynı sınıf içerisinde değil. B. Bal arısı eklem bacaklı. Kelebek ise yine aynı şekilde eklem bacaklı. Cevabımız B. Diğer seçeneklere bakalım. Penguen kuş, yarasa ise memeli. Yunus memeli. Köpek balığı ise balık, kıkırdaklı balıktır. Bir yılan sürüngen.
Benekli semender ise amfibi. O halde cevabımız B oluyor. 6. Ekoton iki biyolojik topluluğun karşılaştığı ve bütünleştiği bir geçiş alanıdır. Dar veya geniş ya da yerel, örneğin bir tarla ile orman arasındaki bölge veya bölgesel, örneğin orman ve otlak ekosistemleri arasındaki geçiş olabilir. Bir ekoton, iki topluluğun geniş bir bölgede aşamalı olarak harmanlanması veya keskin bir sınır çizgisi şeklinde kendini gösterebilir. Buna göre ekotonlarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Tür çeşitliliği fazladır. Doğru. Geçiş alanında olduğu için iki türünde bireylerini bulundurabilir. B. Canlı sayısı fazladır. İki türün de bireyini bulundurması oradaki canlı sayısının fazla olduğunu göstermez. Bu yüzden bu yanlıştır. Cevabımız B. C. Rekabet fazladır. Çünkü tür çeşitliliği fazla. D. Tolerans fazladır. Yani hoşgörü fazla. Doğru. E. Madde dönüşümleri hızlı gerçekleşir. Yine aynı şekilde bu da doğru. Cevabımız B.